Akın Akan kardeşimize saygılarımla. Oy kız senin elinden ben mi öldüreyim uy uy. Oy kız senin elinden ben mi öldüreyim uy uy. Duydum baban vermem demiş, kime derdim bildireyim. Duydum babam vermem demiş, kime derdim bildireyim. Görür görmez vurdun beni, Kerem gibi yaktın beni. Uy. Görür görmez vurdun beni, Kerem gibi yaktın beni. Uy. Alamazsam eğer seni, kime derdim bildireyim.
Hey, hey, hey!
Alamazsam eğer seni, kime derdim bildireyim. Nurşani babangile kim anlatmış kem söz ile oy. Nurşani babangile kim anlatmış kem söz ile. Gözyaşımı bir tek bile silen yok ki sildireyim. Gözyaşımı bir tek bile silen yok ki sildireyim.
Eklemek istediğin bir şey var mı sor.
Yoktur.